Hepinize mutlu akşamlar diliyorum sayın seyirciler. İstanbul'dayız, Sarıyer'deyiz. Poligon Mahallesi'nden bu akşam sizlere sesleniyoruz. Doğudan Batıya İftar Bereketi programı Sarıyer'le bu akşam sona erecek. Günün ilk bölümünde bizler yayınımızı gerçekleştirirken söylemiştik. Bugün Kadir Gecesi, herkesin gecesini kutluyoruz. Allah dualarımızı kabul etsin diyelim. Ve bu anlamda konuğumuzun Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç olduğunu belirtelim. Sarıyer Belediyesi çok yoğun bir çalışma içerisinde. Ramazan ayı boyunca bu akşam 71. organizasyonu düzenliyor.
70 bin.
70 bininci, pardon düzenliyorum.
70 bininci sofra şey 70 bininci oldu.
70 bin kişiye iftarda misafir masayı açtı, kucak açtı.
Evet.
Bu hakikaten çok güzel bir sayı. Başkan Bey'inle bütün buluşmalarımıza dile getirdim ama yine söylemek istiyorum. Hakikaten Sarıyer Belediyesi'nin başkanı Sayın Genç çok farklı bir çalışma içerisinde. Sürekli sahayla iç içe, sürekli insanlarla iç içe, insanların birebir yanında. O açıdan belediyenin bu anlamda halkın karşılığı, halkın belediye diyaloğunun çok iyi olduğunu söyleyelim. 70 bin rakamı gerçekten büyük bir rakam. Kaç organizasyona denk geldiğini sanırım arkadaşlarımız bize hatırlatırlar. Sarıyer Belediyesi neler yaptı Ramazan boyunca? 70 bin kişiye kucak açmanın ötesinde başka neler yaptı ki biliyoruz birçok şey, birçok özel çalışma yaptığını da biliyoruz.
Ben öncelikle akşamımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Amin.
Kadir Gecesi. Şimdi Kadir Gecesi'nin önemi çok fazladır herkeste. Yani Türkiye'de yaşayan tüm Müslümanların adet görenekleri ne olursa olsun Kadir Gece'nin ayrı bir ulviliği var biliyorsunuz. Ben onun için Kadir Gecesi'nin, herkesin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Hayırlı olsun öncelikle.
Amin.
Ya şu beklediğimiz barış hemen şimdi başlasa bizim yayınımızla beraber, hemen hemen şimdi başlasa yayınla beraber ne mutlu değil mi?
Ne güzel olurdu. 45 diye arkadaşlarımız uyardı bizi. 45 ayrı etkinlik düzenlemiş belediye.
45 ayrı etkinlikte 70 bin, bu şey değil.
70 bin kişi. Evet.
Yani 70 bin, 75 bin, 40 bin, 50 bin meselesi değil.
Mutlaka.
Bunun amacı çok önemli. Şimdi dolayısıyla ben genel anlamda başladığı günden biz işte birinci geceden itibaren bugüne kadar her mahallede, ayrı mahallede, ayrı bir gece, bazen bir gecede 3 mahalle, bu akşam da 3 iftar var mesela, biz buradayız, Poligondayız, Darüşşafaka'da var, bir köyde var, köyler bölgesinde de var. Şimdi amaç şu, Ramazan'ın bir ulviliği var. Yani bunu biz ayrı bir değerlendirmek durumundayız. Şimdi insanlar şunu nasıl olsa hele çoluğuyla çocuğuyla beraber evde orucunu asması ayrı bir keyif verir insanlara. Ama eğer halk buraya geliyorsa, bak biraz sonra göreceğiz. İnsanlar evlerinden bir şeyler yapıp getirip burada paylaşıyorlar da. İşin en güzel tarafı o.
Önemli.
En temel öğreti bize Ramazan için paylaşımcılık.
Şimdi efendim devam edeceğiz ama her şey otantik. Park çok güzel zaten, Poligon Parkı.
Çok güzel.
Tepsimiz çok güzel. Karadeniz bölgesinde farklı isimleri de vardır. Sandalyelerimiz keza aynı şekilde ve birçok yerde de bu tepsilerden var olduğunu söyleyelim. Arkadaşlarımız da göstereceklerdir mutlaka bu alandaki tepsiler, oturma düzenini. Sayın Başkan, az önce ifade ettiniz, keşke barış şimdi başlamış olsa tam anlamıyla.
Hemen şimdi.
Bu ne kadar güzel bir yaklaşım. Ramazan'ın özü aslında insanların birbirine dayanışması, barışması demek değil midir?
Ki
Yüce Allah bu anlamda insanlara sürekli Kur'an-ı Kerim'de ayetler göndermiştir, mesajlar vermiştir. Ama biz bunu bir türlü başaramıyoruz. Çok basit nedenlerden ötürü o barışı bozuyoruz.
kim diyor ki kindar olmayacaksın.
Evet.
Eğer huzuru temin etmekse küs olmayacaksın. Şimdi küs bir insan sofrasını paylaşabilir mi? Kindar bir insan sofrasını paylaşabilir mi? İşte işin özünü biz eğer bize verilen öğretileri eğer yaşam biçimi yapabilsek, döndürebilsek bu sıkıntıların hiçbiri olmayacak zaten ama sıkıntıların olacağını da söylüyor. Yani
Şimdi ikimiz de din adamı değiliz. Ama aklıma geldi konuşurken.
değiliz.
Allah sadece akşama kadar aç durmakla bizi aslında öyle bir görev bize vermemiş. Aynı zamanda bütün diğer hususları da dikkat aldığımız zaman oruç tam anlamıyla anlam kazanır diye düşünüyorum Allah katında. Küskün değiliz, küskünsek, sürekli insanların arasına nifak sokuyorsak, sürekli problem yaratıyorsak herhalde orucumuzun aç kalmaktan başka bir anlamı olmaz. Çok güzel değindiniz. İşte sofralara örnek verdiniz. Geçen gün birisi soruyor, diyor ki belediyenin iftar yemeklerinde yemekler doyurucu olmuyor ki. Ama amaç orada zaten birbirini tanımayan insanların bir araya gelmiş olması, yandaki masanın diğerine ikram yapılmış olması. Bu anlamda Sayın Başkan neler söylersiniz?
Şimdi kesinlikle işte diyor ya aşk ki sevda. Aşk olacak, sevda olacak, gönül olacak. Siz bunların hep hiçbirini yaşayamazsanız dediğim gibi kurulan sofranın da sırf yasak salmaktan, göstermekten öteye gitmesi mümkün değil. Dolayısıyla biz bu işte son 3 gün kaldı. Bu son 3 güne kadar her akşam mahallelerde hep birlik beraberliği dedik ki insanlara Birlik beraberlik içinde olun. Bakın burada ne güzel birlik olduk. Tam bizim toplumumuza çok yakışıyor birlik beraberlik.
Çok yakışıyor.
Cenazemiz kalabalık. Şimdi ben biraz önce bir cenaze vardı. Neredeyse 1000 kişi vardı.
Allah rahmet eylesin.
Ani bir ölüm yine şeyden. Cenazeler kalabalık, düğünler kalabalık, ortak bir şey oluyor kalabalık. Bizim gibi bir arada yaşayabilen toplumlar yok. O zaman daha bir ellerimizi kenetlememiz lazım. İşte Türkiye'nin içinde bulunduğu şu anda bu terör belası var. Çok sıkıntılı günler yaşıyoruz. Neden? İçinde bulunduğumuz coğrafyadan. Türkiye dünyanın merkezi şu anda. Bir geçiş kapısı, herkes bir yere gitmek için bu kapıdan geçmek zorunda. O zaman herkesin bu ülke üzerinde oyunları var. İşte bu oyunları aşabilmenin tek ve en önemli yolu birlik, beraber. İşte bu ayın bize buna vesile olması, bize öğretici olması bu anlamda çok önemli. Çünkü ve büyüklerimiz öyle söylerdi. Sadece Ramazan ayı değil. Sadece Ramazan ayı değil. Ramazan ayı 30 gün geldi, bitti, gitti. Sonra Ramazan ayının öğretisini bütün yaşama, yaşam biçimi olarak taşıyabilmek, götürebilmek, yaşayabilmek. Artı ısrarla bir şey daha söylüyorum. Bunu bizim din adamlarıyla, hocalarla sürekli beraberiz, konuşuyoruz. Biz bir de son semavi diniz.
Evet.
Bizden sonrası o zaman biz sadece Müslümanları değil, her insanı kucaklamalıyız.
<clears throat> Çok, evet, çok
Bu çok önemli. Yani her insanı kucaklamalıyız. Biz geçen akşam bir kilisenin bahçesinde sahur yaptık. Geçen yıl başlamıştı. Geçen yıl 150 kişi, bu sene 350 kişi. Hocamız orada başladı duaya. Geçen yıl bu işi başlattığımızda ya bizi hem Ermeni arkadaşları Patrikhane'den, bizi de yukarıdan ya ne yapıyorsun kilisenin bahçesinde sahur mu olur dediler ve olacak, olmalı bana göre. Ben din adamı değilim söylediğin gibi. Ama olmalı.
olmalı. Çok kulağa o kadar hoş, güzel geliyor ki, o kadar büyük bir saygı, büyük bir
Niye? Biz herkes kucak. Evet. O akşam orada herkes vardı. Herkes vardı. Kilise başkanı bir konuşma yaptı. Terörü lanetledi o terörün olduğu gece. Terörü lanetledi. Biz dedi inadına bu sahurları bu kiliselerde paylaşımı, kardeşliği buralarda da paylaşacağız ki oralarda onlar olmasın. Şimdi dolayısıyla bizim yükümüz İslamiyet olarak daha bir ağır. Din adamlarımızın yükü daha ağır. Çünkü biz sadece bizim kendi insanlarımızın değil, aynı zamanda tüm insanoğlunun, tüm insanlığın hakkını koruyacak bilgi ve kültüre de sahip olmamız lazım. Bu anlamda yapabildiğimiz takdirde çok başarıya ulaşır. Sarıyer'de herkes var. Sarıyer'de söylediğim gibi yaklaşık 10 bine yakın gayrimüslim var. Bunlar bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları.
Nikahlarını ben kıydım geçenlerde. İki tane.
Ve yıllardan beri bu ülkeye vergisini veren, ülkeyi seven sorunsuz vatandaşlar.
Ve hep burada yaşamış insanlar. Yani annesi babası Ermeni asıllı, annesi babası Ermeni asıllı iki çocuğu evlendirdim. Niye? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. O zaman biz o saygı ve sevgiyi, birbirine saygılı olmayı, birbirine sevgi içinde olmayı bu ayın en temel, en temel ve en önemli özelliği. O zaman bunu da çok iyi öğrenmek, bunu da yaşamın içine katmak durumundayız. Yoksa mesele 70 bin olmuş, 60 bin olmuş, 58 bin olmuş değil. Keşke eğer o olanaklar şey yapmış olsaydı, her bir eve girebilseydik. Biz şimdi tamam burada meydanda iftar yapıyoruz ama bir de evlere de gönderiyoruz. Yani gerçekten ihtiyacı olan insanlara, yaşlı insanlara, kalkıp buraya gelemeyecek insanlara da evlerine de gönderiyoruz. Bunu yapmak zorundayız. Biz mesela şimdi sponsorlarımız var. Bu akşam Güreli Mahalle Müşavirlik, Hüsnü Güreli, biliyoruz Hüsnü Bey'i.
Evet.
Kesesi bereketli dolu olsun, Halil İbrahim bereketi versin.
Allah bereket versin diyelim.
Şimdi işte bu da bir paylaşımcılık.
Evet.
Bu da bir paylaşımcılık. Hüsnü Bey'in ekibinden insanlar var burada. Bu da paylaşmak. İşte hani diyoruz ya, işte onu sağlayabildiğimiz anda hem televizyoncuların işi kolaylaşacak, hep yüzü gülerek konuşacak. Diğer insanların da aynı şekilde. Dolayısıyla yani bir ay boyu o gerekleri yerine getirmeye, onları anlatmaya çalıştık bir ay boyu.
Mantık yürüttüğümüz zaman örnek bir vatandaş olmuş olmak, örnek bir Müslüman olmuş olmak aynı zamanda büyük bir ibadet olsa gerek diye düşünüyorum. Allah'ın bu durumu ödüllendireceğini inancımızın da tam olduğunu düşünüyorum. Çünkü niye dediğimiz gibi son dinin temsilcileriyiz. Yapacağımız örnek davranışlarla diğer insanların da dikkatini çekebiliriz. Onlar da belki de Müslüman olmaya karar verirler. İyi vatandaş, iyi insan olmaya, iyi kul olmaya karar verirler. Bu anlamda da hakikaten sadece oruç tutmak, namazımızı kılmakla bitmiyor. Allah'ın emirleri iyi insan olmakla da ibaret, paylaşmakla, barışı desteklemekten ibaret. Neden dünya bu kadar terörün içerisine girdi Sayın Başkan?
Şimdi bana göre o işte silah tüccarının daha madden kuvvetli olmasından kaynaklanıyor. Yoksa sen dünyanın neresine gidersen git, sıradan bir vatandaşa söyle, hiçbir zaman kötü bir dünyada yaşamak istemez, savaş olsun istemez, kavga içinde olmak istemez.
Evet.
Yani dünyanın nüfusu 6,5 milyarsa herhalde bunun kesinlikle 1 milyonu bu şer işleri organize eden olsa diğeri tamamen barıştan yanadır. İşte bütün o algının yaratılabilmesi, işte aslında bu algının yaratılmasına da bir vesile.
Yani bugüne özellikle Kadir Gecesi'nde bunlar camilerde bunlar anlatılacak, bunlar anlatılmalı. Şimdi ben cenazelerde hoca arkadaşlara şeyi söylüyorum. Ya arkadaşlar, ya insanlara sevmeyi tavsiye edin. Deyin ki arkadaşlar sonunda, eninde sonunda ölüp buraya geleceksiniz. Ya buraya gelmeden birbirini sevin. Yoksa buraya geldiğinde birbirine küs insanlar, birbirini sevmeyen insanlar birbirine hakkını helal eder mi? Etmez. Orada kalabalığın içinde kim bilir ne söylüyordur adam. Yani işte gerçekten zorlamayla değil, zoraki değil, bu işleri gerçekten gönül olarak yapmak lazım.
Dün akşam yine yayınımız vardı. Gebze'deydik. Oradaki bir abimiz şunu ifade etti. Ne kadar iyi, ne kadar kaliteli evin olursa olsun gideceğin en son ev kabirdir dedi. Ne kadar çok kaliteli kıyafetin olursa olsun giyeceğin en son kıyafet kefendir diye bir örnek kullandı. Aslında kavgalarımızın, boşu boşuna sürtüşmelerimizin hiçbir anlamı olmadığını dediğiniz gibi düşündüğümüz zaman fark edebiliyoruz. İnşallah tabii ülkemiz özellikle yeniden kavgasız, huzurun var olduğu o günlere ulaşacaktır inşallah.
Burada öğütleyen Kur'an-ı Kerim'i açıp baktığınızda bilimsel olmayı öğütlüyor. Bilimden yana olmayı öğretiyor. İnsanların aydın kişilikler yetiştirmeyi öğretiyor. Bunlar öncülük yapın diyor, önderlik yapın diyor. O zaman biz daha iyi bir öğrenmek zorundayız. Daha iyi yaşatmak zorundayız. İşte Ramazan bunların hepsini içeriyor. Siz camiye gittin, hele baş başa kaldığınız, o namazanda baş başa kaldığında insanın kendi bunu öğütlemesi lazım. Yani doğru olan o. Ama maalesef şimdi tabii kişisel daha çok maddi çıkarlar. Bu para denen illetin insanları dünyanın her yerinde esir almış olması illeti.
Özgürlükler midir acaba dünyanın başına bela olan son zamanlarda? Özgürlük kavramı mıdır dünyanın başına bela olan?
İşte ama özgürlük
Ya da özgür yanlış algılıyor olmak mıdır? Pardon, evet.
tabii yani sonuçta bireyin özgürlüğü sadece istediğini yapması değil, karşısına saygısı da özgürlüğüdür. Yani o özgürlüğün içindedir. Dolayısıyla şimdi tüm bunların işte zaman zaman bilim adamlarıyla, zaman zaman ilahiyatı daha çok maneviyatı çok iyi bilen insanlarla, bunları meddahlarla, sokak insanlarıyla, toplum önderleriyle bunları hep topluma öğütler olarak vermişler.
Evet.
Ozanlar çıkmış anlatmışlar, bilim adamları çıkmış anlatmışlar. Şimdi birkaç tane söz okuyacağım biraz sonra.
Lütfen, lütfen Sayın Başkan.
Şimdi dolayısıyla biz bunları özümsediğimizde, öğrendiğimizde, yani gerçekten anlamını da bildiğimizde çok önemli şeyler yapmış olacağız. Şimdi biz mahallelerde bu iftarların dışında İstinye'de artık gelenekselleşti, 7. yıldır eski tersane alanında etkinliklerimiz var. Orası her çeşitli binlerce insan her akşam geliyor. Sahura kadar oralardalar. Mutlu oluyorlar. Yani geziyor, deniz havası var, şey var. Daha önce konserler yapardık, etkinlikler yapardık. Bu sene bu şehit ortamın, terör ortamın olmasından dolayı hem risk etmedik hem de şehit cenazelerine, şehitlere, onların ailelerine saygılı olmaktan dolayı konserlerin tamamını iptal ettik.
Evet.
Onun yerine geçmişe döndük. İşte ay ışığı altında sinema keyfi, çeşitli filmler geldi. İşte tiyatrolar var, söyleşiler var. Şimdi bu akşam söyleşi var, özellikle Kadir Gecesi'ne yönelik. İşte usta yazarlar, şairler geldi, sohbetler yaptılar. Ve dolayısıyla bu şeyin önemi de anlatıldı. Ne yapmak gerekir, ne etmek gerekir. Bu da bir de burada şu iftar programlarında ve sahurlarda da şunu gördük ki ya çocuklarımız çok yoğun geliyorlar, biliyor musun? Çok mutlu oluyorum ben o zaman.
Evet.
Yani şimdi geleneğini öğreniyor çocuk. Şimdi bakın yüzlerce çocuk, gerçi çocuğumuz çok bir toplumuz da olsun.
Olsun, evet.
Evet, çocuklar geliyorlar. Yani şimdi onlara diyorum bu akşam buraya niye geldin? 6 yaşında. İftara geldim diyor. Çok önemli. İftar ne demek?
Bugün geleneğini öğreniyor, yarın gereğini öğreniyor. Neden burada toplanıldığını öğrenecek belki de. Çok hakikaten güzel. Belediye olarak evlere de yemek dağıttığınızdan, ihtiyaç sahiplerine ulaştığınızdan bahsettiniz Sayın Başkanım.
Şimdi onu sürekli yapıyoruz. Yani sadece Ramazan dışında da yapıyoruz.
Ya Ramazan dışında da var değil mi?
Özellikle orada ayrıca bir evlerde hizmetler, yaşlılara, engelli ailelerinin olduğu, gerçekten onlara bizim onunla ilgili bir kurumumuz tarafından o hizmetler devam veriyor. Hem sağlık hizmeti veriyoruz. Sağlık elemanlarımız gidiyor, temizlik elemanlarımız gidiyor. Onların zaman zaman periyodik olarak bakımlarını yapıyoruz. Çünkü o insanların yardım o kadar ihtiyacı var ki, o kadar mutlu oluyorlar ki bu anlamda çok önemli. Şimdi Hazreti Mevlana'nın, ondan sonra İrlandalı bir siyaset adamının, Martin Luther King'in sözleri, şimdi bunlar hepsi yaşama dair.
Lütfen buyurun.
Şimdi Hazreti Mevlana diyor ki, surette kalırsan putperestsin. Her şeyin suretini bırak, manaya bak.
Evet.
Hacca giderken hac yoldaşı ara. Ama ha Hintli olmuş ha Türk, ha da Arap. Onun şekline, rengine bakma. Azmine ve maksadına bak. Rengi kara bile olsa değil mi ki seninle aynı maksadı gidiyor? Aynı senin rengindedir. Sen ona beyaz de.
Şimdi bu
Harika bir şey.
muhteşem bir şey. İşte bununla işte Ramazan ayı veya Ramazan ayının dışında bunları insanlar eğer birazcık şey yaptıklarında yaşamları çok daha normale gelir.
Yarısını uygulamış olsak hiç problem kalmayacak toplumsal anlamda, evet.
Olmayacak. Şimdi Albert Einstein ne demiş? Biz biliyorsunuz fizikçi diyebiliriz Einstein'ı. Barışı güç kullanarak değil, ancak ve ancak birbirimizi anlayarak ve severek sağlayabiliriz.
Müthiş. Evet.
Çok önemli. Yine İrlandalı bir İngiliz siyaset adam. Bakın siyasetçileri biz genelde sevmeyiz biliyorsunuz. Yani onun için ben siyasetçiyim demeye korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Dememeye çalışıyorum. Kötüler birleştiği zaman iyiler de bir araya gelmelidirler. Yoksa teker teker giderler.
Didier Drogba'nın bir açıklaması oldu Instagram'da. Tam cümleyi doğru anlatamayabilirim. Türk dostlarına ilişkin terörden saldırıdan sonra üzüldüğünü ifade eden bir cümle kurmuş. Arkasında demiş ki, siz onları yalnız zannetmeyin, aslında onlar zor günlerinde çok çabuk bir araya gelebilirler gibi bir cümle sarf etmiş. Yani Didier bizi çok iyi anlamış aslında.
Yani işte benim şu andaki en büyük umudum o, biliyor musunuz? Evet. Biz çok çabuk bir araya geleceğiz ve bu terör illetini o zaman bitireceğiz.
İnşallah.
Yani bunun, çünkü daha önce sizle sohbette hatırlıyor musunuz?
İnşallah.
Şeyde karşıda merkezdeki sohbette Diyarbakır'dan yeni geldiğime Diyarbakır insanının bize çok ihtiyacı olduğunu ve Diyarbakırsız İstanbul'un, Diyarbakırsız Türkiye'nin olmayacağını ve olmaması gerektiğini söyledim.
Evet. Evet, evet.
Çünkü biz bu cumhuriyeti, bu ülkeyi gerçekten büyük bir kurtuluş savaşı sonrasında tekrar kurduk. Ve bunu göz önünde bulundurarak devamlılığını sağlayabilmeliyiz. Bize atalarımızın bize bıraktığı o canıyla kanıyla aldığı yeri biz küskünlüklerle birbirimizden koparamayız. Şey diyor ki Martin Luther King, kuşlar gibi uçmayı, balıklar gibi yüzmeyi öğrendik. Fakat bu arada çok basit bir sanatı unuttuk. İnsan gibi yaşamayı.
Evet.
Bize insan gibi yaşamayı emrediyor. İnsanlığa borcumuz var bizim şu anda. Şimdi yaşayanların insanlığa borcu var. Bizim insanlığa borcumuz var. Bu borcu en iyi şekilde ödemek zorundayız. Bunu da insanların birbiriyle huzur içinde yaşaması şeklinde. Ben bir yönetici olarak, bir belediye başkanı olarak o borcu hissediyorum kendimde. Onun için iki küskünü benim işim olsun olmasın barıştırabiliyorsam benim için çok büyük bir anlam ifade ediyor.
Olağanüstü bir şey.
Evet. Sonra John Lennon biliyorsun çok müthiş bir şarkıcı ve ünlü şarkıcısına diyor ki tüm insanların birlikte barış içinde yaşadığı bir dünya hayal ediyorum.
Evet.
Hayalperest diyebilirsiniz ama yalnız değilim. Senin söylediğin gibi. Siz de bir gün bana katılacak ve hepimiz birlikte aynı şarkıyı söyleyeceğiz.
<laughs> Ne kadar güzel bir şey. Hiç, ve üstelik de farklı dillerin temsilcileri bunlar.
Ve
Yani insan bunu arzuluyor, huzur.
tabii onun için onları seçtim. Onları seçtim. Yani birazcık böyle şey düşünen, pozitif düşünen aynı noktada hemen birleşiyor.
Evet, çok çok.
O şeyin bizim Drogba'nın söylediği gibi. Evet. Hintli yazar Tagore diyor ki inanç daha tan yeri ağarmadan ışığı görebilmektir. Daha ne desinler?
Bir cümleyle bitiriyor, her şeyi özetliyor aslında.
Daha ne desinler?
O kadar önemli ki aslında bu sözler, bunların kesinlikle özellikle Sayın Başkan'ın ifade etmiş olduğu gibi bir bölümünü bile günlük yaşantımıza uyarladığımız zaman sorunsuz bir hayat bizi bekler.
Ben size vereceğim bunları.
Daha huzurlu, daha yaşanması bir dünya ortaya çıkar. Aslında herkes, çok büyük bir çoğunluk sorunsuz bir dünya hayal ediyor dediğiniz gibi ama küçük bir azınlık kendi egoları için o büyük çoğunluğun hayallerini adeta darmadağın ediyor.
Bitiyor ve çok acımasız oluyor. Çok acımasız. Yani acıma duygusunu falan tamamen kaybediyor tabii. Çok acımasız oluyor ve de yok edici, yok edici, yok edici silah kullanıyor.
Son cümle ezan başlamak üzereymiş efendim. Bayram sonra konuşalım, ezanı bölmeyelim. Son cümlenizi de biraz daha alalım bayramla ilgili neler planladığınız ilişkin.
Ben öncelikle
Sayın seyirciler, ezan vakti geldiğini arkadaşlarımız söylüyor. Biz şimdilik ara veriyoruz ama devam edeceğiz. Lütfen bizde kalmayı sürdürün. Sayın Başkan'la yine birkaç başlıkta yine konuşabiliriz diye düşünüyoruz iftardan sonra. Söz şimdi iftar saati için arkadaşlarımızda.